Merhaba arkadaşlar. Tam bir kültür uygarlık sorusu çok güzel. Sorumuza bakalım. Vakıf toprakları Türk İslam devletlerinde ihtiyaç sahipleri için ayrılmış topraklara verilen isimdir. Günümüzde de bu kelimeye aşinayız, vakıf kelimesine. Bu toprakların kontrolü ve denetiminden sorumlu olan kişi kimdir? Hocam devlet değil midir? Evet devlettir. Lakin devlet bir temsilci atar arkadaşlar. Hayır için ayrılmış toprakların kontrolünü, vergilerini biriktirir. Peki bunlar hangileri? Ona bakalım. Adına da mültezim demiş arkadaşlar. Mültezim iltizam topraklarını ihaleye alan kişidir. İhaleyi kazanan kişidir. Tamam mı? Dolayısıyla mültezim değildir. Muhtesip ise günümüz manasıyla söylüyorum. Zabıtadır arkadaşlar. Zabıta. Çarşı pazar denetleyen kişidir. Amid. Bakın harflerin yerini değiştirdiğinizde arkadaşlar, daha doğrusu son iki harfine baktığınızda idari, idam yani idare, idari işlerden sorumlu kişidir. Amil ise yine harfleri değiştirdiğimiz zaman mali işlere bakan memurdur. Ama mütevelli arkadaşlar bir heyettir ve vakıf topraklara bakar. Tamam mı? Mütevelli vakıfa bakar. Başka hiçbir görevi yoktur. Hayır için ayrılmış topraklara bakar. Mütevelli heyeti geçmişte sınav sorusu olarak geldi. Ama geçmişte geldi. Çok uzun süre önce geldi. Yine gelecektir kardeşim. Lütfen kaydetmeyi unutma. Beğenmeyi de unutmuyoruz. Bana destek veriyoruz. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.